Selamlar çok sevgili YouTube. Hepiniz hoş geldiniz. Gartic Phone'un yepyeni ve gerçekten farklı olacak bir bölümünde, sansasyonel bir bölümünde karşınızdayız. Bendeniz muhteşem çizimlerimle Ivız Boy. Yanımda çok sevgili arkadaşlarım Koray, Manisa Kaplanı, Emir, Çap Çap Reis. Burası çok kamelli ve Sadullah Minnak'la beraberiz. Çok sevgili... Ne oluyor ya adam? Fırat abiyle beraberiz. Woohoo!
Cancıklar nasılsınız? İyisinizdir inşallah.
Allah'ım inşallah kulaklık sesinden dolayı biri senin rolünü falan yapıyor zannetmez insanlar. Ama etiket koyacağımız için onu yapamazlar.
Hayır, gerçekten benim.
Kanıtlarsan bir kelimeyle falan.
Bir sonraki videoda P Queen'le balık tutuyoruz. Daha gelmedi. Gelmeden söyledim. O yüzden bunu biz gelmeden atman lazım yalnız.
Ama Fırat abi
<laughs> Tamam mı?
Instagram'dan
Ya
<laughs> bunu Instagram'da duyurmuştun ama.
gördük. Abi onu Instagram'dan gördük biz.
O zaman ondan sonraki videoda da Nurgül Yeşilçay'la talk show geliyor.
Oo, abi bir dakika, bunu da söylemiştin.
İlk burada açıklandı bir de.
Abi onu da gördük.
Onu da gördük abi.
<chuckles>
Ondan sonraki videoda da bizim köpekleri evde yalnız bıraktığımız, bunu görmediniz daha
Araba videosu.
Tamam, bunu görmedik.
çekmedim çünkü. Tamam, o geliyor.
Bu çok iyi.
<laughs> Tamam.
Helal be abim.
<laughs>
Başlat bakalım Koray.
İşte.
Oh be ya. Birazcık prim ulan. <laughs> Aldık bir şeyler, anladın mı önden?
Bir çizmem lazım buraya.
Abi istediğini çiz ya.
Abi süren uzun, istediğini çiz ama senden sonrakiler daha kısa sürede aynısını çizmeye çalışacak.
Şimdi ben buraya bir dakika önce bir referans olarak yanıma bir şey çiz almak istiyorum bir dakika.
Ama ne çizeceğiz ki?
Beceremem yoksa başka türlüsünü.
Ben de anlamadım onu ne çizeceğimizi.
Abi herhangi bir şey ne istiyorsan.
Herhangi bir şey deyince götten fil çizesim geliyor.
Ha, onu ben çizecektim.
Mantıklı abi.
Hayır onu <laughs>
<chuckles>
Tamam dur, tamam çizmeyeyim onu, dur dur. Tamam.
Sen hep onu çiziyorsun abi. Birazcık kendine yenilik katman lazım artık yani. Şimdi bir dakika ben bir ufak referans alacağım.
Başka bir şey çiziyorum şu anda.
Hı. Tamam. Hı.
Ay, CTRL-Z yok.
Abi ben bu sefer <laughs> ben bir ufak referans alacağım.
Ben de yaptım ya.
Ama neyden referans alıyorsunuz
Ayıp değil ki.
Ben bir görsele baktım abi.
ki?
Yani şimdi
Google görseller. Ben direkt baka baka çiziyorum. Allah affetsin.
Ama hoş değil yani sizin şu an.
Ben de yaptım onu. Onu ben de yaptım.
abi burada olay zaten aynen öyle.
E sen de benimkine baka baka çizeceksin. Ne fark?
Burada olay baktığın zaman şey başkasınınkini kısa sürede çizmek yani. Anladın mı?
Tamam da şu an ben en baştaki çizeceğim şeyi şey yapamadıktan sonra.
Değil mi?
Bir şey söyleyeyim, şu an çok iyi gittiğimizi düşünüyorum.
Sağ ol.
Tamam, ben basit bir şey çizdim.
Ben klasik bir şey.
Götten fil değil değil mi abi?
Hayır.
Tamam. Talk show'a katılmış. <laughs> Şey kendini çiziyor değil mi? Dur şunu şöyle yapalım. Ulan bir dakika.
Peki biri bir şey çiziyordu, bir kelime geliyordu, o kelimeyi çiziyordu. Biz o kelimenin ne olduğunu bulmaya çalışıyorduk. O Gartic'te yok muydu?
O Gartic'in iOS'u.
En basic'i bu. En basic'i.
Gartic IO.
Gartic IO.
Evet.
Ha tamam. En iyi, en basic'iydi değil mi o? Tamam.
Evet. Öyle başladı her şey.
SketchUp diye hatta çok eskiydi böyle, ben lisedeydim.
Her şey öyle bak. Ben güzel bir şey yaptığımı düşünüyorum.
Ha bir dakika, sen lisedeyken mi vardı böyle bir mevzu?
Ketçap'tı lisedeyken adı.
Ha ben okey.
<clears throat> Çok arkadaşım olmuştu orada, çizerken öğreniyorduk. Çünkü zaten toplasan 20 tane Türk vardı
Hıh.
oynayan.
Benim bir dönemim yetmiyor abi ne yazık ki. Zaten ben kaçlıyım biliyor musun?
2000.
Oha ya. Vallahi mi diyorsun? Teşekkür ederim.
Vay!
O kadar değil.
Doğru mu?
Yok hayır, biraz daha yukarı abi.
2002.
<laughs> Ay yukarı derken oha. Yaş olarak yukarı abi.
Ha, aşağı mı ineyim? Pardon. <laughs> Sağ oğlum aşağı indim o zaman.
Sen aşağı in abi o zaman, ben ne bileyim şey yapacağını.
Ha tamam. 98.
Hayır 97 ama çok yakın olduğu için direkt söyleyeyim dedim ben de fıçık diye.
Tamam.
Tamam, benim çizimim bu kadar. Bittim. Çok da abartmıyorum şimdi. Bu arada bu bakarak çizmiş halim ya, problem bu.
Evet.
<laughs> Bu yani bakarak çizilmiş bir hali bir de. Ne kadar kötü siz düşünün.
Ben de çok hızlı ve basit yaptım ya.
Benim kamera sağ üstte kaldı ama bir şey olmaz değil mi ya Koray?
Bitirdiniz hepiniz.
Yaptım. Nasıl olsa yani.
Orada süre var sadece. Belki sağ alta ya da sol
Sol üst.
Cansu'ya güveniyorum ben.
alt daha iyi.
Sol üstte alacağım ben, sol üst.
Abi bana hiç güvenmez misin ya? Ben
Abi Cansu'nun resim yeteneği çok kötü bu arada.
Yok.
Ben hani tanıyorum.
İşte, mizahı o yaratacak, ona güveniyorum.
Abi
Zaten çok kısa zaman verirse hiçbirimiz çizemeyeceğiz. İnşallah kısa veriyordur zamanı.
Yavaş yavaş kısalıyor resimler aynen.
Ya, orada şöyle bir denge var: İstediğin kadar resme bakabiliyorsun ama o baktığın süre çizim sürenden gidiyor.
Aynen.
Tamam. Güzel. Ha bir dakika. Ne? Önceden bakıyorum, bakmadan mı
Evet.
Evet,
çiziyorum? Ya
Evet.
tabii.
abi benim öyle bir hafızam olsaydı ben YouTuber olmazdım zaten oğlum.
Bakıyorsun, tamam diyorsun.
<laughs> Ama abi şöyle düşün, ilk gördüğün zaman yani istediğin kadar bakabileceksin.
Ya da screenshot alacağım.
Pozitif. Hayır.
<laughs>
<chuckles>
Şöyle yapalım hatta ben.
Telefondan bir ses geliyormuş. Çık şık fotoğrafını çekiyorum.
<laughs>
Aha zil çaldı.
Bir tane de bundan ekleyeyim.
Ben şimdi fark ettim.
Hadi sizin güzel
Bu
Bir
hatırınıza.
böyle olsa daha güzel olur.
şurada da biraz şey olsun.
Yok ya da benimkisi daha koyu olsun. Evet böyle. Yalnız bu ilk süre çok uzun sürüyormuş. Birisi çok büyük bir sanat eseri çizdi diye korkuyorum. Hani
Ben hiçbir sanat ben
Ya, ben öyle yapıyordum.
ya bu kadar süre.
ilkokul 3 sınıf.
Ben detaylı çiziyordum, kızdılar bana, bıraktım.
Lütfen bana tek bir şey söyle. Manzara çizmedin değil mi? O güneş, yeşillik, ev ve çöp adam mı?
Evet.
<chuckles>
Hayır,
<laughs>
Dikine bir
çöp adam değil.
Ağaç?
köprü.
Çok basit ya benimki.
Ağaç mı?
Çok güzel bir detay çizdim.
Abi süre durdu mu?
Ben renk de vermedim.
Siz ready ver,
Abi siz
Yavaş yavaş gidiyor.
bitti verdiniz mi bitti?
Bir dakika ben vermedim.
Ben verdim.
Bir
süreyi çok uzun
Allah aşkına ver.
kişi vermemiş.
yapmışsınız abi bence.
Bir kişi vermemiş.
Gemi kalmış.
Hayır abi ben süre ayarlamıyorum. Bu default böyle. Şimdi çok, çok daha hızlanmaya başlayacak diye biliyorum ben yavaş yavaş.
Evet. İlki de fena değil de işte gittikçe.
Tamam.
Hani burada çünkü çok büyük bir sanat... Ya bu Cansu'nunkisi bu.
Yapma ya.
O, bu çok güzel ama.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ben bunu unuturum.
Çok güzel ama.
Tamam. Hadi hayırlısı.
Ah Allah'ım, ah Allah'ım. Dur bir saniye şu.
Ben nasıl olduğunu unuttum. Allah kahretmesin.
Evet işte şunu unutmak hakikaten büyük dert ya. <laughs> Burası böyle.
Biraz yorum katacaksın işte.
Evet kendin de bu arada yorumda katabilirsin ama yani. Şöyleli yapsam.
Ya yoruma bak.
Ya şunda bir zoom olsa her şey çok değişecek ya.
Sanki şöyle miydi ya? Benim avantajım ben chat'e sorabiliyorum. Açık mıydı koyu muydu mesela gibi. Ne var abi açık mıydı koyu muydu dedim, rengin şeyini sordum yani.
Oo. Oo.
Ama koyu diye hatırlıyorum. Tam sormayayım.
Ben bitirdim.
Ne?
Nasıl karız?
Sana kimin görseli geldi diye meraktan çatlıyorum şu anda.
Bilmiyorum.
Şöyle bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Eyvah yetiştiremiyorum lan.
Abi.
<chuckles> Daha çok var, daha çok.
<laughs> Abi renkleri hatırlamıyorum ki.
Abi ama zaman demiştik ama abi.
Böyle miydi?
Galiba böyle bir şeydi.
Abi benim tuşum.
Tek sorun renkler mi Cansu sence?
Evet abi, ben bayağı aynısını çizdiğimi düşünüyorum.
İyi, iyi, iyi.
Ben yandığımı düşünüyorum.
Düşünüyor sadece bak.
Sonlara doğru. Sonlara doğru patladım. Patladım. Ne?
Bu mesela sarışın biriymiş.
Bu böyle bir şeydi herhalde. Abi ben gerçekten sanatımı kattığımı düşünüyorum.
Sarı var mıydı ki?
Kendimden bir parça bıraktım Cansu sana. Çünkü bu sen olduğuna kalıbımı basarım yani.
Çok kötü. Bu ne lan?
A! <chuckles>
Abi bunu Sadullah abi çizmiş,
Ne?
Birisi çok düz çizmiş.
sıçtık.
<chuckles>
Kırmızı kafa, yeşil, mavi, kahverengi yok. Kırmızı kafa, yeşil, mavi.
Abi bütün renkleri karıştırdım. Teşekkürler.
Sadullah abi böyle
Şimdi.
öyle olsa
Karakterin niye Laz?
Ne?
Birisi bir hayvan Laz şeklinde çizmiş.
He.
öyle.
Bende bir şeyler ters gidiyor ama onu size bir söyleyeyim. Abi süre
Nasıl?
Oha, çok hızlı.
nasıl?
Nasıl ya?
Çok hızlı bu. Gerek yok bu kadar hıza.
La
Gülümse, gülümse, gülümse.
Ah gülümseme.
Tamam.
Abo
Gülümseyemedi.
Bu ne lan?
bitti.
Oha bu ne la?
<unintelligible> Ya.
Ya nedir bu ya?
Geri al, geri al.
Biri hiç çalışmamış. Onu söyleyebilirim yani.
Benimki çok yarım kaldı ya. Neyse ki de bana da şu an bir yarım geldi.
Öyle miydi ya?
Yandık ya.
Bak.
Allah yapma.
Abi nasıl bitti? Gözünü sevdiğim nasıl bitiyor süre?
Abi salladım ya. Yani.
George bir anda çok bu kadar hızlı mı?
Oha.
Bunu ben...
Tövbe estağfurullah, bu ne?
Abo!
Tövbe estağfurullah.
Bir şey söyleyeyim mi? Siz bekleme süresini bu arada şey yapmayın. Sakın beklemeyin. Bekleyince sıçıyorsun bence.
Evet, bekleyince direkt gidiyor.
Yok. Abi direkt.
Abi ben çok kötü bir şey çiziyorum ama bana böyle geldi.
Sana bir şeyin kötü gelme ihtimalini ben düşünemiyorum Emir.
Böyle bir şeydi.
Bir şey kötüdür yani. Senin algıların o konuda çok açık çünkü ben güveniyorum sana orada.
Hayır ama gerçekten. Bu böyleydi.
Böyle miydi ya?
A, yapma, Rüştü.
Böyle.
<laughs> Ya
Bu ne? Tamam.
<chuckles> Bu çok ayıp ama bunu kim çizdi?
Vallahi, vallahi bana öyle geldi o.
vallahi bana da öyle geldi <laughs> sana yemin ediyorum ben bir şey yapmadım. Bu ne ya? <laughs> Şöyleydi galiba.
Ben biraz yorum katayım bari. Bu çok hızlı.
Evet, ben kendime de yorum katıyorum. Kendime yorum katıyorum.
Hayır. Allah belanı versin.
Hayır hayır.
Allah belanı versin. Bir yerine kaçtı.
Hayır, yanlış oldu.
Çok güzel oldu.
As.
Evet. <chuckles>
Renklendiremedim. Evet.
Şimdi ben bu altılıdan
Başaramadım.
Renklendiremedim.
hiç emin değilim ama adettendir. Şöyle bir şey yapalım. Koray başlamadan önce. Arkadaşlar bu videonun yorumlarına.
Hımm.
Abi bak şimdi sen Fırat abi sen beni değerlendir, hani sen kral YouTuber adamsın bilirsin.
Tamam.
Yorum kasmak için yapıyorum olayı her dinle.
Tabii yoruma yönlendirme. Evet.
Yorumlara arkadaşlar hangimizin gidişatının daha iyi olduğunu yazmayı unutmayın. Mesela Karay 752 diyenler Karay 752 yazabilir. Evet Koray başlatabilirsin.
Ben 2 saat düşündüm hiçbir şey
İşte
Bu ne?
bulamadım.
Ben bunu anlamadım.
bu bana böyle gelmedi.
Bana böyle bir şey gelmedi.
Çok kötü geldi bana.
Bu bana böyle gelmedi çünkü.
<chuckles>
Bana
Bir dakika, bu ne
Arkadaş.
Çok kötü geldi.
yapıyor? El bombası mı sıçıyor?
Bence bu açıklanmasın yani.
Hayır abi.
Bu hâliyle kalsın ya.
Bak açıklayayım.
Evet.
Matrix düşün ama kılıç dodge'luyor. Ayağıyla da karşı tarafa bomba atıyor. Bomba patlıyor. Hikaye bu.
Senin hayal gücün nasıl bir şey acaba?
Ha bir dakika, bu özür dilerim, bu arkasını
Yani Ben buna yorum yapmak istiyorum.
Hayır işte arkasında.
abi arkası eğilmiyormuş.
Bir şey sormak istiyorum.
Farklı eğiliyormuş. Geriye doğru eğiliyormuş yani yandaki.
Ben sizin
Bomba sıçıyor gibi.
He.
bilinçaltınızı test ettim.
Ha, bir de çift zamanlama var yani.
Bombayı tekmeliyor bir de.
Hem ayaktaki kısmı bombanın hem de ileride patlamış hâli.
<laughs>
Yani şu çizgiyle bunu mu kurdun yani?
Ama salla. Bomba ama bu da yani. Bu bomba ve bu bir Matrix yani lütfen.
Adamın elinde haç var sanmıştım.
Ben de baskı yapıyor sanmıştım.
İşte bana öyle geldi çünkü.
Hani şey bu böyle muhlama gibi.
İstiyor değil mi?
Sizin.
Ben haç var.
Bir devam etsene. Ben bunun nereye gittiğini çok biliyorum.
Muhlamaya da benziyor işte.
Ben bel fıtığı tedavisi
Ha mesela
Heh.
zannettim.
şimdi bu... <laughs>
Götünden şeytan çıkartıyor gibi düşünmüştüm haçla şey. <chuckles>
Ama yani renkler dışında gayet olmuştu bence.
Hayır. Bir de Cansu'nun adamların da ayak ya el yok, anladın mı? Kol yok. Direkt haç olarak çıkıyor.
Koray'ınkinde de yok. Bu bir tane adamda var sadece.
Bende var soldaki.
<laughs> Nasıl yok ya? Hadi bir tanesi eğilmiş.
Birinin elleri vücuda yapışmış.
Bana kesin o zaman Fırat abininki geldi. Evet abi Fırat abi sen çok
O! <chuckles>
Bak ben haç olarak düşündüm onu.
farklı.
Bu bana çok
Tamam, ben bunu anladım.
Gerçekten.
daha kötü geldi.
Fırat abi tamam hacı elini almışsın da yanlış yerden kutsamışsın yani.
Ben bunu anladım.
Sen de işte eller aşağıya doğru, ayaklar da ters olmuş.
Ne bileyim ben öyle algılamıştım bu hikayeyi.
Ya
Bak bu ne abi?
Yok artık, bunun ne alaka abi?
<laughs> abi devamlı bitiremedim.
Yok
Bu ne abi? Bana böyle geldi.
Sürem bitti. Şunu unutmayın bak, sona doğru indikçe azalıyor süre.
Evet, evet.
Çok azalıyor yani.
Tamam da.
<laughs>
Yani.
Ya, evet.
Yani başta Sallı abi de varmış.
Acı bu fotoğrafı yakıştıramamış Emir.
Mutlu.
Böyle.
Bir şey söyleyeyim. Sağ kol gövdesi kesilmiş mi bunun?
Evet.
Bir bomba patladı ya.
Vücudu niye tam gitmiyor? Tamam, bir başlangıcına bakalım.
Yani bir tür <unintelligible> var yani.
Bir başlangıcına bakalım. Bir sonuna bakalım.
Yani.
Bence bomba patladıktan sonra yaşananlar gayet makul.
Bu animasyona dönmüş bence yani.
Bir tık öyle olmuş, evet.
Hemen bak GIF tuşuna basarsan zaten. Hop. Ha, indiriyor bakayım. Yok, GIF çok yavaşmış. Devam edebiliriz.
Hepsini ayrı ayrı indiriyor.
Evet. Manisa Kaplanı.
Evet, beklenen
<unintelligible>
Cansu, tavuk çizen sendin diye düşünüyorum.
çizim geliyor.
Evet,
Tamam.
<chuckles>
Tavuk mu
tavuklarım çünkü.
Tavuk mu vardı?
çiziliyordu?
Cansu, tavuğu güzel çizmişsin ama ha.
Ya ben bunu bozdum ya. Evet, bu güzelmiş.
Tavuğa çok uğraştım abi.
Evet.
Tavuk olarak gelmedi o.
Stardew Valley tavuğum.
Bir şey söyleyeceğim.
Ama ben bunu bitirdim ya.
Bu bana tavuk gelmedi abi.
Bana da tavuk geldi.
Gelmedi tavuk işte. Bak.
Bende ev de yoktu.
<laughs> Evde yoktu.
Evde yok.
Bak bu tavuk değil.
<laughs>
Ben bunu direkt koyun diye düşündüm.
Kafayı kırmızı yapayım derken orayı kovayla boyadım.
Ben onu koyun algıladım. Koyun çizdim o yüzden.
Ha, ben seninkini birebir çizdim.
Neyse, en azından hayvanlar aleminde kalmışız.
Abi bu koyun da değil ki ama gerçi kimi yargılıyorum ki?
Abi
<laughs> Bu da mı koyun abi?
Güzel.
İşte o.
Dere boyunca iniyor koyun.
Yuvarlak yuvarlak.
Neyse, dere en azından baki kalmış. Sadece Sadullah abi onu bir içim su yapmış. Turkuaz yapmış.
Ya ama bu
Koray bu ne?
Ben koyunu boyamaya yetişemedim ya.
toprakta yuvarlanmış koyun.
<chuckles>
Yani en iyi gelen bu da.
yalnız bir yeryüzü de değişmiş bu arada. Yeşil yukarıdayken bir anda aşağı olmuş.
Evet abi, renkler de <chuckles>
<laughs> Evet şimdi fark.
Mevsimler değişmiş. Kuzu bütün otları yemiş.
Yer gök değişmiş. <laughs> Allah'ım. Bir de sizin... Ah, ben geldim. Ben bu arada orta düzey bir şey çizdiğimi düşünüyorum ama sonu bir yere varmaz bunun.
Sen fil çizmiştin.
Ben çok basit bir şey çizdim.
Ha, bu bana fare geldi.
Ha, evet.
Ha, bu bana böyle gel işte.
Evet, fareye dönüşmüş.
Biraz hızlı oldu benimkisi.
<laughs>
Evet.
Özeti çıkarılmış yani.
Düşük bütçeli fil olmuş bu yani.
Kısa özet.
<laughs> Gerçekten fare olarak gelmiş ya. Emir bir şey söyleyeceğim. Şu yaptığın çizimde gözleri harcayacağın emeği keşke <laughs> birazcık burnuna verseydin.
Oğlum emek değil ki. 2 tane daire çiziyorsun, o kadardı.
Olsun, canın sağ olsun. Hiç burun da hiç boyanmıyor. Allah.
Evet, bu bana geldi.
Fare gelmiş de fare gidememiş gibi. Karınca avlayan şeye benzemiş bu.
<chuckles> Tapir olmuş bu.
Tapir. Aa ulan fil bitmiş en azından ha.
Yok aslında bak.
Hii, hayır.
Eyvah.
Arkadaşlar sürem yetmedi.
Acı son. Acı son.
Ne?
<chuckles> Orada bak renk şeyini gördünüz mü?
Gene bir pişmanlık. Bir pişmanlık yaşatmış gene.
Ay siyah. Abi siyahtan griye olan rengi gördünüz mü? Orası tam siyah yapıyor.
<chuckles>
Sonra griye bir bastım. Bütün renk gitti.
Bu biraz kedi poposu gibi olmuş böyle. Kuyruğu böyle altta.
Mesela oradaki boyanma aşaması çok güzel. Teker teker bir de böyle geldi ya boya.
Evet. Tek tek gitti sonra.
Yok bu baya burada tava olmuş yani.
Geri alamadım.
Üzerine düşünülmemiş bir tava olmuş bu.
Evet, PUBG tavasına dönüşmüş.
Emir'i ver bakayım, bir de bir Emir'i görelim ya.
Bak benim çizim çok güzel.
Ah
Heh.
Hımm.
be.
Abi şu altını çok güzel yapmışsın ama o vakit yok
Tahmin ettim ben.
Evet.
ki ona.
A, ama o kadar
Pek kalmadı.
Bu anime gitar mı?
vakit nasıl
Değişik bilmiyorum. Fantastik biraz.
Kendini sınırlamamış Emir.
Abi en azından kalp teması durmuş o gitarda, anladın mı?
Evet.
Abi aşağıda bir çizmeye çalışmışsın, takdir ettim.
<laughs> Bir dakika.
Şimdi o zaten
Şimdi şey
Yetişemedim.
bitecek o.
<laughs> aşağıya çizmeye aşağıda.
<chuckles> Olayın bittiği nokta bu.
Abi bir şey söyleyeceğim. Aşağıdaki kırmızı çizgiyle siyah çizgiyi bana açıklayabilir misin?
Ya deliydi. O aklımda kalmış. Ben bu arada onun göz ve ağız olduğunu şimdi anladım.
Şey dedim mesela.
O kadar bakmamıştım ona.
O gitarın en üst kısmında böyle bir tane minik kalp yapmış Emir. Direkt o tutmacı kalp yapmış Fırat abi. Bütünen yani, anladın mı?
Shadow değilmiş o ya. Ben hiç bakmadım ya. Çizimi direkt bakıp kapattım.
Cansu
Evet.
Çok güzel.
<laughs>
<chuckles>
Mükemmel.
Tam bir yarım kalmış çizim.
Abi kalbi de çizemedim ya.
Evet. Yani evet.
Cansu şekilli nargile yapmış abi.
Bu var ya çay bardağına evrilir gibi duracak.
Ben vazo diye düşündüm bunu ya.
Bakalım.
Vazo mu çizdin?
Bir şey söyleyeyim mi? Sen merak etme, bu tekrar gitar olarak döndü abi.
Evet.
O nasıl gitar
Hani
Evet.
oldu ya tekrar?
en azından biz bunu tekrardan gitara döndürebilmişiz. Hani Cansu arayı bir sıçmış ama. Bak.
O, evet.
O.
A!
Evet. Ver bana.
Demek ki anahtar çalışmış. A!
Sonuç olarak renkleri belli olan bir gitara dönüşmüş.
Vay be.
Sadece animeliği gitmiş. Daha sade bir tasarım.
Kalpler gitmiş, evet.
Kalpler de gitmiş, doğru. Eğer bu kuşu çizen Sadullah abi diye düşünüyorum. O zaman Fırat abiden bana gelen ne olabilir?
Hımm.
Bir dakika.
Çizdim.
Ne kuşu ya?
Benimki kuş değil.
Ha, seninmiş.
Kuşlar
Küçük kuş. Ya ben basit
Kuş mu?
atılmış.
çizdim. Küçük az çizdim ya.
İşte sen buna basit diyorsun ya. İzle abi. Bak Sadullah abi çok güzel çizer. Aynen. <clears throat> Allah'ım ne olur beni affedin bu arada. Bak ben vallahi kötüyüm desin ha. Ciddi kötüyüm yani. Lütfen beni affedin.
<chuckles> Senin inekten de fena yani.
Bunun bana gelme hali çok kötü.
<laughs> Ya Koray yine iyi efekt falan katmış arkaya.
Buraya hareket kazandırmış.
<laughs>
E, güzel, kanat kafa devam ediyor. Vücut bütünlüğü bozulmamış hayvanın.
Cansu var ya, biz çok hakaret yiyoruzdur. Oo. Bir şey söyleyeyim mi? Kafası olmasa uçak ha.
Yine de evet.
<chuckles>
Uçak bu arada bu.
<laughs> Abi
Aşçı uçak değil mi? Aşçı şapkası var.
siz ilk ikiniz yani ikiniz çok güzel kuş çizmişsiniz de. Of ya.
Of.
<laughs> Yani of ya, anladın mı?
Harbi.
Gitmiş.
Of ya yani. E o zaman Sado'dan ne geldi bize?
Ben.
Ahtapot.
He.
Abi o senin mi?
Aa.
O bozulmadı hiç.
Ahtapot benimdi.
Bu bozulmadan gel.
Fırat abi bir şey söyleyeceğim.
Abi böyle değil ama.
Bunun bozulmadığına emin misin abi?
Ya ben sadece boyayamadım.
Ben sonra
Tamam.
<chuckles> Yani boyamaya bastım. Dışarı taştı.
Evet, yetişmemiş olur.
Kaçtım.
böyle etraftaki pulları içerideymiş gibi hatırlayınca biraz.
<chuckles> Şapka nereden çıktı?
Üstündeki beyaz sarılık ne peki Koray?
Seninki sarışın da olmuş bir de.
Turist Ömer olmuş bu ya.
<laughs> Turist. Bu...
Benim yarım benekli oldu biraz.
Ha.
Neyse en azından ahtapot olduğu belli yani.
Evet, familya değişmiyor ya.
Bak en kritik kişi geliyor, en kritik kişi.
İyi. Güzel.
Yok,
Bu şey
Yani mor el gibi.
ahtapot kaldı.
Nicki Minaj ahtapotu
Yani.
Amip gibi böyle.
olmuş bu biraz. <laughs> Kalça hafif dışarıda, anladın mı?
<laughs> Falan diyene bak.
Ne var Cansu, ahtapot işte benimkisi de.
Ahtapotun suratına bak.
Benimkisi dört kollu ahtapot sadece. Ve gülüyor, mutlu bir ahtapot. Bak mutlu bir ahtapot. Abi boyası eksik demişti zaten.
O taşın evet altlar açık ya.
Kaymış, kaydı boya.
Şimdi teknik olarak diğer resimleri de göz önünde bulundurduğumuz zaman ahtapot da ahtapot olarak bitmiş. Fil hayır. Başka bir şey var mı böyle başladığı gibi biten?
Şey, gitar.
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 Gitar da var.
Gitar var.
Evet.
Geri alabilirim.
Ha, geri alabiliyorsun, süper. Bu kuşmuş uçak olmuş ama uçuyor en azından. Temayı saklayabiliriz oradan. Emir'inkisi neydi?
Benim gitar.
Gitar.
Tamam, Emir'inkisi gitar. Emir gitar döndü demiştik.
<unintelligible>
Benimkisi fildi fare oldu. Zaten fare de değil, özür dilerim. Tava oldu.
Tava oldu.
Cansu'nunkisi yer gök inledi, değişti hatta. <laughs> Toprakla çimenlik değişti.
Kaldı sadece.
Dereler yukarı aktı, aşağı aktı, rengi değişti. Koray'ınkisi. Bu
Yani hiç söylemeyelim.
Bu unutmak istediğimiz akış.
evet. Bu farklı bir kutsama seremonisiydi yani.
Herkes kendi fantezisini dışa vurmuş.
Evet. Yani
Yani evet.
<laughs> bence yorumlarda kazanan belli olur zaten diye düşünüyorum.
<chuckles>
Ve çok sevgili YouTube, bir bölümün daha, bir Gartic'in daha böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sağ olsun Fırat abi bize konuk oldu. Keyiflendirdi. İnşallah bir daha da gelir de uf, abi biz de ekmeğimize bakar. Sizleri öpüyoruz. Sizleri seviyoruz, şaka bir yana. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.